Ada ne diyorsun? Hı?
Ben köpekle hep oynayıp duruyorum, seviyorum.
He. Ne içiyorsun sen? He. Dostlar selamun aleyküm. Sarmalar da var. Bahçemizden. Aga, az önce ikisini de saldım.
Artık kur yapmaya başlıyor sanki ona.
Heh, aynen bak yerimden kalkmıyorum. Dur, bak şöyle sadece yer değiştirip şuraya bir oturayım da. Hı.
Kur yapıyor artık ona.
Heh.
Kur.
Tamam mı? Yerimizden kalkmıyoruz. İkisine de dokunmuyoruz. İkisine de karışmıyoruz. Yani ikisinin de başı boş. Hadi bakalım nazar değmezse. Hı. Bak.
İkisinin de başına güneş geçti bence.
He, aynen. 30 derece sıcak. 29 mu bugün?
30.
30 mu? 30 derece aynen. Köpeklerin tepesine <laughs> güneş geçti.
Ondan bu kadar sakinler.
İşte fırsat bu fırsat ya, baksana. Hı. Kalesi ayısı.
Aber habe ich
Hı.
Hmm.
Baba.
Kalesi var şimdi birazdan bence yatacak oraya. Efendim?
Aber hab ich nicht Bock spielen, oder?
Evet.
Can istemiyormuş değil mi oynamak için?
Ama kann ich nicht, oder?
Şöyle bir albay da baksa. Hele şükür ya. Artık sorun halloldu yani.
Kaç ay sonra?
Aynen sorun aşıldı. Demek ki neymiş? Azimli sıçan duvarı delermiş. <laughs>
Hmm.
Gerçi daha şey hani daha tam kesin konuşmayan da. Ama en azından dikkat ediyorlar. Bak kalesi oturdu. Albay gidiyor geziyor. Tek şey ne biliyor musun? Aşağıya girmesin. Aşağıya gitmesin kedinin yanına.
O su içmeye geldi herhalde.
Hmm.
Aşağıya.
Su da içmesin mümkünse. Yani biliyorsun bu kıskanıyor her şeyini bak. Albay şimdi gider bir çiş kaka yapar bu kadar kokladığına göre. Bakayım. Bak.
Hadi şuraya, baba koltuğu şuraya getireyim mi?
Hı. Getirme getirme, hiç elleme.
Tamam.
Kendi haline bırak onu. Bak ben yerimden bilerek kalkmıyorum. Hani birinden biri cesaret almasın. Öbürü korkmasın.
Hmm.
Hı. Ne yapıyor? Sıçıyor. Dur kalesi. Bana bulaşma kalesi.
Evet, işte bir şeyler.
Bugünleri de gördük be.
Kız sarma vereyim mi, yiyecek misin? Bak yeni sardım.
İlk defa. Yok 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 verme. O aç köpek de gelir oradan şimdi. Sabah kendi yemini yedi. Kalesi kendi yemini yarım bıraktı. Onu da yedi üstüne. Aa, doymuyor. O doymuyor.
Hmm. Kız. Zilli Zarife. Oh.
Nasıl da onu takip ediyor bak
Ha. Ha. Onu dikizliyor.
Şimdi
Bakayım. Ha, kaka bitti şimdi çiş yapıyor. Yapsın. Ama işte tek şey biraz hani bunları böyle yalnız bırakmayacağız daha.
evet.
Hı.
Buna belli olmaz.
Hı.
Şimdi biz buradayız diye de bir şey yapmıyor.
Aynen, artık kendimiz buradayken rahat rahat salarız ama.
Hmm.
Hava biraz şey olsa şuraları da toparlayacağım şimdi.
Biraz ağacımdan
Sürtelenme. Heh.
geçen elma ağacını öyle yapınca döktü zaten elmaları.
Ha. İşte. Hayvanda albayda sürtünme hastalığı var. Bu surat böyle gece böyle o ağacın orada durduğu zaman falan hiç gözükmüyor. Hani bir şey orada bir karartı görüyorsun ama gözler yani köpek oldu.
Yok.
<laughs> Şeytan gelse şeytanı korkutacak. Kalesi. Ne yapıyorsun kızım? Bak.
Bak dolaşıp da geliyor.
Ha.
<laughs>
Ha gene aynı yerden bak. Oğlum bir şey yapmadı, üstüne pati atmadı, dokunmadı.
Yani çekme.
Neden?
Hı.
Çıkıp yapacağım tamam.
Tamam. Ah, dur, dur. Yavaş.
Yok.
Ya yine de onda o cesaret yok bak, korkuyor.
Hı.
Yani bir ürkeklik var yani işte.
Ne? Abi bir kere başlasalar oynama var ya, ondan sonra tamam albay bir daha daha olacak da. Kalesi şimdi o tarafa geçmiyor sıcak diye. Ha biz de ya, biz de dedik tamam işte fırsat fırsat.
Bıktar sabahtan beri oradayız zaten o.
Bak hadi hadi gidiyor yanına. Gidiyor mu? Yok.
Su içmeye gitti.
Su içecek. Ha. Ha, albay sakın bak. Ha, o yem yerken bulaşma buna. Ya da su içerken bulaşma. Bak.
Hey, inek misin sen ya?
Vallahi kalesi kışkışlayıverim üstüne ona göre.
Çok konuşma.
Adam ol. <laughs>
Allah. Allah.
Bak. Umrunda değil. Albay.
Albay bırak ağacı.
Çık oradan. Yürü git.
Baba.
Hı.
Dann werde ich die Zombie, dann werde ich schlagen.
Hı.
Mit die Tannenbaum vor aber.
Hı.
Schlag er. Ya öyle yaparsan die Schlag oder?
Kalesinin duruşa bak.
Hiç istemiyorum insan yapma değil mi? Değil mi anne?
Şunları var ya aslında bir yıkayıp iyi olacak da.
İniştim ben.
Çok sıcak ya.
Evet.
İnsanın bir iş yapası gelmiyor.
Aynen öyle vallahi. Bunları yıkamam lazım.
Anne bak kapattım gene.
Yıkayıp ilaçlayalım.
Yapacak çok işimiz var da hava da çok sıcak. Ya biraz daha seri şey yapsa akşamdan doğru.
Ay, azıcık da akşamüstü oldu mu?
Baba, ben şimdi şılak yapma deniyorum.
Ne?
Şılak yapma.
Silah mı yapacaksın? Yap. Nasıl silah yapacaksın?
Nasıl olduğunu bilmiyorum.
Şu bardağını alayım mı?
Hı.
Şu sarmalarımı da alayım. Sardım, bugünlük yeter bu kadar. Yarın devam.
Kara oğlana bak, kara oğlana.
Heh. Baba.
Gelemiyor ya.
Aa, o gelmiyor.
<laughs> Baba.
Kalesi gitmiyor. Ama iyi işte böyle efendim. Hı.
Oh my God.
Bak bir daha deme o lafı.
Okay.
Hı.
Bak bir sabah da kızdık değil mi? Yapma diye.
99 tane isim var. Bir tane Gat diye bir isim yok. Ben anlamam Almancası, İngilizcesi, Türkçesi. Hani? Gel. Kalesi. Geleceğim mi? Hı. Bak. <laughs> Artık uğraşmıyorlar aga. İlgilenmiyorlar da. Sevdim ben sizi ya. Albay orada bir parça gölge, o gölge. Ha, diyecektim bok var olan bastım ama poşete basmış. Evet arkadaşlar bak yavaş yavaş kızan zamanı gelmeye başlıyor kalesinin. Hani çiş yaparken üreme organı diyeyim hani bayağı büyüdü. Büyüyor daha doğrusu. Evet bir ay gitme oraya gitme. Lan onlar yeni yapıldı. Şşt, gel buraya. Albay, kalesi, albay diyorum. Kalesi buraya geç. Geç buraya. Şu direkte de şuraya bir tane kapı yapılacak ki içeriye girmesin diye. Evet dostlar artık tamam ya. Kalesi üstünlüğünü kurmuş. Albay da onu kabullenmiş. Pes etmiş. Bakalım durum bu yani. Ya lan tam böyle eğilip fotoğraf çekeyim diyecektim ama biliyorum eğildiğim zaman yanıma geliyorlar. Albay yine scooter'ı buraya getirmiş, parçalamış iyice. <laughs> Boynuna şu... Ya. Ya ya. Siehst du? Ja, jeden Tag lasse ich die beiden ja so 10 Minuten, 15 Minuten. Und heute habe ich einfach losgelassen. Und der Kalesi macht nichts mehr. Ja. Dostlar hepiniz Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.